Melis'ciğim tamam dedim kızım. Tamam. Tamam ben seni arayacağım tamam. Tamam. Tamam kızım. Merak etme. Hadi kapatıyorum.
Merhaba hocam.
Hoş geldin Barış.
Hocam hala bir şey söylemediniz. Ne olmuş Zeynep'le ilgili?
Anlatırım. Sen onu bırak da şeyi söyle bana. Zeynep böyle durumlarda nereye gider, ne yapar?
Nereye gider ya? Böyle durumlarda? Okula gider.
Ne alaka okul?
Ya hocam gidelim anlayacaksınız.
Neredesin Zeynep ya? Neredesin? Sen bu hikayenin en masum parçasısın biliyor musun? Gerçekten. Melis adam seni gözünü kırpmadan harcadı ya. Rezil etti insanların önünde.
Biz aramızda konuştuk onu. Hallettik.
Nasıl affettin ya?
Ya sana ne? Hesap mı vereceğim sana?
Sen niye yapıyorsun bunu kendine? Ve seni sevmediğini bile bile.
Kerem beni seviyor, tamam mı?
Çok üzüleceksin sonra.
Alo. Müsait misin? Seninle konuşmaya ihtiyacım var.
Efendim Kerem?
Baba tekne nerede? Ya marinada yok.
Tekneyi kızağa çektiler Kerem. Kış bakımında.
Çok güzel. Harika. Çok güzel.
Neredesin Zeynep? Neredesin?
Şşt, yavrum ne işin var bu saatte senin dışarıda? Anan baban yok mu senin?
Al lan al. Bu annem. Al bu da babam.
Manyak mısın sen ya?
Hoşuna gitti mi? İster misin bir tane daha?
Lan senin var ya.
Gel lan gel. Gel senden korkan senin gibi olsun.
Ya bırak abicim, akşam akşam başımıza bela almayalım ya. Yürü git işine kızım. Adamın asabını bozma akşam akşam.
Sen git lan. Git.
Buradan hocam.
Yok buraya gelseler haberimiz olurdu. Yani güvenlik kesin. Ben de güvenlik diyorum hala ya. Güvenlik bugüne kadar neyi görmüş ki?
Hocam götüreceğim yeri güvenliğin bildiğini pek sanmıyorum.
Allah Allah niye?
Gidince anlayacaksınız.
Oğlum sen nereden buldun?
Buyurun hocam.
Hadi hadi kaçalım lan.
Bayılmış mı? Oğlum dur lan bayılmış bayılmış.
Bayılmışsa bayılmış, bırakalım gidelim işte.
Oğlum aklını kullan lan biraz. Alın götürelim şunu biz.
Nasıl yani?
Hocam burasını ben yaptım. Yani okulda genelde burada takılırım da.
Ha. Zeynep de oradan biliyor yani.
Evet, aslında okula ilk geldiğinde Kerem'den kaçarken bulmuştu burayı.
Öyle mi?
Ama merak etmeyin. Yani siz tabii tekrardan eski haline getirmek istersiniz. Ben kitaplarımı falan alırım.
Yok kalsın öyle. Bugüne kadar kimse duymamış. Ben dahil. Ama insan doldurma burayı.
Gerçekten mi? Zaten birkaç kişi biliyor sadece.
Tamam o kadarla da kalsın.
Teşekkür.
Hadi lan ben gidiyorum.
Hocam, siz Zeynep'in kızınız olduğunu
Çok olmadı. Ben yeni öğrendim.
ama bugün öğrenmediniz. Yani birkaç zaman öncedir biliyordunuz.
Evet.
Peki neden sakladınız? Beklediniz yani. Melis yüzünden mi?
Yani işte Melis'in durumunu biliyorsun.
Doğru. Yine bir şeyler yapar diye. Zeynep'in ne halde olduğunu tahmin edebiliyorum. Çünkü önceden konuşmuştuk. Yani çok merak ediyordu. Ama bir yandan da korkuyordu. Tabii bu kadar zamanda bekledikten sonra.
Tahmin ederim.
Hocam, benim aklıma bir yer daha geldi. İsterseniz oraya gidelim.
Tamam.
Süper.
Zeynep senin yerinde.
Zeynep.
Kerem. Ah.
Başın mı? Gel gel.
Çok merak ettim seni. Ne oldu? Ne oldu? Başını mı vurdun?
Bilmiyorum.
Neredeydin? Ne oldu?
Hatırlamıyorum. Yani en son hatırladığım... Yani böyle yolda yürüyordum. Karşıma iki üç kişi çıktı. Böyle laf attılar falan.
Bir şey yaptılar mı? Ha? Zarar verdiler mi? Yani ne oldu? Biri var mıydı orada etrafında sana yardım eden oldu mu? Nasıl geldin buraya? Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.